Trabzon Kayseri ile karşılaşacak ve Trabzon'da oynanacak karşılaşma.
Bir.
Trabzon diyorsunuz.
Ben Trabzon.
Tamam. Ben de bir diyorum. Ve derbi. Galatasaray Beşiktaş.
Ha. İyi bir maç olsun derim ben. Her iki takım için. Hakem hatası olmadan kim galip gelirse de hak eden taraf kazansın diyorum ben.
Hakem hatası olmadan.
Ha, tahminim, tahminim söylersem hangi taraflı olduğum belli olur.
Tahmin nedir?
Ben tarafsız davranayım, sıfır diyeyim.
<laughs> Beraberlik diyorsunuz. Ben de orada Galatasaray'ın yenilmezlik serisini sürdüreceğini düşünüyorum.
Beraberlik diyorum. Tabii, tabii şu anda izleyiciler de artık Galatasaray'ın galibiyetini söylemediğinden Galatasaraylı olmadığımı öğrendiler.
Yani kimin ne olduğunu <laughs>
Onu da söyleyeyim.
öğrendiler.
Onu da biliyorlar yani.
Ben de Galatasaray galibiyetini bekliyorum o karşılaşmada. Samsun Fenerbahçe. Samsun'la karşılaşma.
Samsun Fenerbahçe o maçın kağıt üzerindeki galibi Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçe'de o maçta puan kaybedeceğini zannetmiyorum.
Hı. Yani ben de Fenerbahçe kazanacağını düşünüyorum karşılaşmayı.
Ya.
Ve son karşılaşmamız Karagümrük Gaziantepspor.
Tabii Gaziantep.
beş maçtır yenilmeyen bir Gaziantep var.
Burak Yılmaz'ın o beş maçlık namağlup serisinin devam ettireceğini düşünüyorum.
Hı hı.